Evet arkadaşlar. Şimdi bugünkü birinci videomu oluyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu. Roblox'a şimdi girmeye çalıştılar. Şimdi on tamam. Diyor ki burada işte bir şey bir şeyler ya, harika bir şeyler yapıyoruz. Geri döneceğiz. Yaz yazıyor. Arkadaşlar bakın Roblox'un şeyini yazıyor ama doldurun. Şu sabah Roblox'a bakalım ha. Arkadaşlar arkadaşlar buna da şey yapmışlar arkadaşlar. Yani girilmiyor. Sabahleyin bir şey giremedim. Neyse. Şimdi arkadaşlar giremiyorum ama yarın yarın büyük ihtimalle gelecek. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, katmayı unutmayın.